Neden nasıl diye soran sadece Kılıçdaroğlu değil. Muhalefet liderlerinin tamamı neden nasıl diye soruyor. İşte Gara soruları.
Siz noktasal bir kurtarma operasyonu mu yapmak istediniz, yoksa insanlarımızın hayatını riske ederek kapsamlı bir terör operasyonu mu yapmak istediniz?
Bu kardeşlerimizi nasıl bu terörist alçakların elinden kurtaracağız? Hep bunun hesabını yaptık. Çok uğraştık. Ama gel gör ki bunu başaramadık.
Çok daha beter cehennemlere sessizce süzülüp teröristin hakkından gelip güvenle çıkan kahramanlarımız bu kez neden böyle bir sonuçla karşılaştı?
Muhalefetin aklındaki Gara operasyonu ile ilgili sorular ve ortak tepki. Cumhurbaşkanının başaramadık ifadesi üzerinden sorumlu sizsiniz diyor muhalefet.
Başarısızlığın olduğunu itiraf etti.
Biz bu yolda dağları teröristlere dar eden kahramanların cesaretiyle yürüyoruz.
Beceriksizliğinizi slogan atarak unutturamazsınız. Bu başarısız ve sorumsuz operasyonun sorumlusu da sizlersiniz.
Milli Savunma Bakanı Gara operasyonu üzerinde aylarca çalışma yapıldığını açıkladı. Cumhurbaşkanı da amaç terör örgütünün elindeki 13 polis, asker, sivili kurtarmaktı dedi. Ancak operasyon sırasında terör örgütü 13 kişiyi katletti.
Bu operasyonları yapmak suretiyle bu kardeşlerimizi kurtaralım istedik.
Dünyanın neresinde bir ülke bir terör örgütünün elinde olan insanlarını uçakla, topla, tüfekle ve propagandayla kurtarmaya kalkışmış ve başarılı olmuştur?
Gerek Savunma Bakanım, gerek Genelkurmay Başkanım, gerek Milli İstihbarat, gerek polis hep birlikte yapılan çalışmalar neticesinde adım atıldı.
Bugüne kadar bu tür operasyonları başarıyla yürüten kahraman askerlerimizin neden böyle bir sonuçla karşılaştığını öğrenmek isteriz. Bu işte siyasetin parmağı var mı yok mu bilmek isteriz.
Bir uçak kaçırılsa Esenboğa Havalimanı'na inse, içinde rehineler olsa. Gara'daki tim mi yapacak operasyonu? Türkiye'nin rehine kurtarma prosedürü, o konuda eğitimli personeli, dünyanın en iyi ilk beşinin içinde olduğu ifade edilen tercümanı olan, uygun teçhizatı olan, belki saatler sürecek uzun müzakerelerle canlı teslim almayı başaracak o ekip neden orada yoktu?
Muhalefetten kim konuşsa 13 kişiyi terör örgütünün elinden kurtarmak için iktidarın yeterli özeni göstermediğini söylüyor. Hata nerede yapıldı, sorumlu kim sorularını soruyor. Meral Akşener 13 şehit için yas ilan edilmesini de istiyor.
Sayın Erdoğan, Türkiye'ye afra tafra yapan Suudların kralı öldüğünde ilan ettiğin yası evlatlarımıza neden çok görüyorsun? Milli bir meselede, milli bir acıda, milli yas ilan etmek için daha neyi bekliyorsun?